Yaramaz çocuğu olan var mı? Yaramaz çocuğu yüzünden başı derde giren var mı? Öyle bir anısı olan var mı? Şu yukarıya verelim mikrofonu.
Aziz Hocam, ben Niyazi. Şirin'in Ferhat'ı, Aslı'nın Kerem'i Niyazi ama bu arada.
Ya Niyazi Bey mektubuma cevap veriyor şu an.
Aynen. Ee, Aziz Hocam, e, öncelikle biz Halime Bulduk İlkokulu ve Büyükşehir İlkokulu'ndan Beylikdüzü Büyükşehir İlkokulu geliyoruz.
Heh.
Öğretmen arkadaşlarız hep beraber burada.
Bizim skeçlerimizin milli semti.
O yüzden söyledim özellikle. <laughs> Beylikdüzü.
Evet.
Büyükçekmece'den geliyoruz biz. Şimdi iyi günde, kötü günde verdiğimiz bütün sözleri tuttuk. Ayrıca iki tane yaramaz çocuğumuzla da uğraşıyoruz.
Evet. E,
Ee, yaramaz çocuklarımız, konumuz bu. Özellikle oğlumuz çok yaramaz.
siz bana hatırlatın efendim, devam. <laughs>
Öğretmen olunca böyle oluyor. <laughs> ee, şimdi dediğim gibi oğlumuz özellikle çok yaramaz.
Konumuz bu diye başladı.
Evin altını üstüne getiriyor. Bu arada bütün oldu.
<clears throat> Başınızın derde girdiği oldu mu hiç?
Çünkü bütün her şeyi ben e, üstlendiğim için evde.
Hanım,
Hanım yok, öyle güzel konuştuğuna bakmayın. Bir şey yapmıyor. Yani ütüden falan da bak.
evet, size bir söz hakkı doğmuştu ama.
Şimdi ütüden, çamaşırdan, şundan bundan bahsetmiyorum. Sadece dağınıklıkları toplamanın bana düştüğünden bahsediyorum.
Evet.
Onlara geçmeyelim. Budur.
Yani dağınıklık toplamak, başınıza gelen bu mu?
Evet. Yaramaz çocuğun dağınıklığı.
Yani başka bir şey var mı yaramaz çocuk yüzünden? Yani çocuklarınız yüzünden.
Başka bir şeyler var da öğretmen olduğumuz için onlar bize çok görünmüyor. Genelde öğrencilerimizin yaptığı yaramazlıklar ya.
Evet, siz nasıl olsa antrenmanlı olduğu için hoş görüyorsunuz.
Onlar alışkınız. Evet.
Peki, harikaymış. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Buraya hemen.
Şimdi e, ufak bir oğlum var. İsmi Berkay. Kızımın tokasını alıyor. Saçına bağladığı e, lastik tok.
Tokasını saçına bağlıyor kızınız. Güzel, doğru, mantıklı.
Evet. Tokayı alıyor. E, burnundan içeri sokuyor.
İşte o mantıksız bak.
Yani ama küçük bir toka, lastik bir toka. E, ve tokayı yutuyor.
Burnundan. Maşallah bütün solunum yolları açıkmış demek ki yani buradan. Tövbe tövbe, geçmiş olsun, evet.
Dedi ben ölecek miyim? Dedim yok oğlum ölmeyeceksin. Peki dedi toka nasıl çıkacak?
<laughs> Hadi anlat bakalım.
Yani midesine gideceğini söyledim. Orada eriyeceğini söyledim. Sonra da çıkacağını söyledim. Aynen.
Geçmiş olsun efendim, iyi ki bari gitmiş hırt diye.
Gitmiş, boğazında kalmamış. Yuttum dedi.
Evet, Allah korusun.
En son boğazımda bir ağrısını hissettim dedi. Şu an bir şey yok gitti dedi. İyi dedim ben de.
Peki var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Peki çocukluğundaki yaramazlığı geçmeyen biri var mı? Verelim bakalım o kardeşe.
Benim babam.
Niyazi Bey mi senin baba? Evet.
Niyazi'nin oğluyum ben de.
İsim ne?
Ali Arda.
Ali.
Evet.
Ee, yaramaz mısın Ali?
Ben öyle düşünmüyorum. Sadece evde etkinlik yapıyorum yani.
Ne yapıyorsun?
Yani el işiyle falan uğraşıyorum. Annemler de onu yaramazlık olarak görüyor.
Ne gibi etkinlikler yapıyorsun?
Şey işte, <laughs> üç D resimleri üç D'ye çeviriyorum. Üstüne farklı bir resim yapıştırıp falan işte. Öyle şeyler.
Müthiş. Evet. Teşekkür ederiz. Şimdi e, bizim de yaramaz bir çocuğumuz var. Büyüse de yaramazlığı bitmedi. Bakalım bu sefer nasıl bir maceraya çıkacaklar? Başlarına neler gelecek efendim?
Bayanlar ve baylar, kaptanınız konuşuyor. Yaklaşık bir saat önce Zimbabwe'ye gitmek için havalanmış bulunuyoruz. Ve şimdi size uçuşumuz hakkında bazı bilgiler vermek isterim. Uçuşumuz havada gerçekleşiyor. Uçak şu an havada. Şimdi lütfen koltuklarınızı dik konuma getirin ve ikramlarımızın tadını çıkarın.
İnince alkışlayacaksın oğlum. Şimdi ne alakası var Bahadır?
Baba, ben şimdi yurt dışına eğitim almaya mı gidiyorum?
Evet, seni Zimbabwe'nin en güzel okuluna yazdırdım. İnşallah çok iyi olacak hepimiz için Bahadır.
Vay, demek bana çok güveniyorsun baba.
Sağ değil, aradaki mesafeye çok güveniyorum çocuğum. İnşallah bizim için de, memleket için de, herkes için çok rahat bir nefes alınacak ortam olacak.
Baba, yurt dışındaki kızlar esmer erkekleri çok seviyorlarmış. Oranın Kıvanç Tatlıtuğ gibi olacağım.
Bahadır, o esmerlik mevzusuna çok güvenme çocuğum. Çünkü sonuçta orası Zimbabwe yani. Yani orada da böyle kalıplı genç erkekler var yavrum.
Bu uçak sağlamdır değil mi? Yani sağlam olmasa bir sıkıntı olsa tercih edilmez değil mi yani bu kadar yolcu? Böyle bir taşıt tercih etmez değil mi? <laughs> Yani bir şey olmaz değil mi sıkıntı? Bak kanatlara bakıyorum mesela, bu kanada bakıyorum. O kanatta hiç alakası yok yani. Hiç dengede değil şu anda. Kanatlar böyle böyle şeyler yapıyor. Yani uçak düşecek o zaman ya. Ben biraz sıkıldım yani.
Sakin ol.
Uçak düşebilir. Çok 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 sıkıştım şu an.
Sakin ol.
Oh <laughs> iyi geldi ya.
Sakin ol çocuğum, sen manyak mısın yavrum?
Tokatlıyım.
Tokatlıksın sen ha. Tabii ki uçak senin tarafına doğru devrilecek be çocuğum. Kıtlık sebebi gibi adamsın, şu tipine bak. Allah Allah. Ya bunu alıyorlar uçağa. Benim kedim minicik narinimi almıyorlar.
Ben çok üzüldüm.
Evet.
Beyefendi, buyurun size yaptığımız keklerden ikram edelim.
Sağ olun.
Size de ikram edelim beyefendi.
Baba, kız bana kek verdi, ben bununla evlenirim.
Lan! Oğlum sen oksijen verdi diye ağaçla evlenirsin be. Yapma Bahadır, bak ne olursun. Lütfen çocuğum attırma kendini uçaktan.
Beyefendi, ne içersiniz acaba?
Çay var mı?
Var.
Sağ olun.
Siz beyefendi?
Ben aşk iksiri istiyorum ikimiz için.
Efendim?
Çay diyor çay. Çay verin ona da. Bahadır bak gider ayak benim başımı belaya sokma. Vallahi kırarım kafanı çocuğum. Sağ olun.
Siz ne istersiniz beyefendi?
Niye öyle imalı imalı siz ne istersiniz diye soruyorsunuz? Son isteğimi mi soruyorsunuz şu anda? Uçak düşüyor bana çaktırmıyorsunuz değil mi şu anda? Gerginlikten gülüyorsun, sağa sola böyle bakıyorsun değil mi? Uçak düşecek çünkü. Uçak düşecek, kanat buçuk bu tarafa değil. Oh oh yarasın.
Sakin olun beyefendi. Uçak düşmüyor. Siz şimdi böyle heyecanlanırsanız kalbiniz atar, tansiyonunuz çıkar ve uçakta doktor yok.
Bunu alıyorsunuz uçağa. Kızım, benim küçücük narinimi almıyorsunuz. Hepinizi mahkemeye vereceğim. Hepinizi vereceğim mahkemeye. Sürüp sürüp sürdüreceğim hepinizi.
Hanımefendi, kaptanımız sizinle konuştu. Uçağa hayvan alamıyoruz.
Baba gördün mü? Kız beni örnek gösterdi. Resmen bana iş atıyor bu kız. Yazıyor bana, o da bana hasta. Çok pis aşık oldum baba.
Bahadır bak seni çok pis aşkla döverim çocuğum. Yapma ulan. Yapma ya.
Beyefendi, siz ne istersiniz buradan? İsmail.
Ne oldu? Ne oldu beni görünce birden? Ha böyle bütün bir kibarlıkların, el kol hareketlerin böyle bir durdu bitti. Ha nezaket?
Sen kibarlıktan ne anlarsın be ayı? Ne işin var burada?
Herkes olduğu yerde dursun lan, ben bu uçağa el koyuyorum.
Ha? Nerede bela nerede kaldı diyordum. Bahadır ve babası bir yerde olacak, orada bela olmayacak. Şaşarım ya.
Uçağı kaçırıyoruz. Uçağı kaçırıyoruz. Eller yukarı, eller yukarı. Hadi bakalım eller yukarı.
Oğlum beynine oksijen mi çarptı lan? Soygun mu yapıyoruz? Niye eller yukarı Fikri?
Yanlış bilgi, indir indir.
İndirsene oğlum elini.
İsmail ne yapıyorsun?
Yıllar önce yapmam gereken şeyi yapıyorum Nezaket. Seni kaçırıyorum.
İsmail, on yıldır bana evlenme vaadiyle oyalarken sen çoktan kaçırdın beni, tren gitti.
Yavrum, gel bakayım yavrum, bir şey soracağım sana. Gel buraya. Şuraya gel çocuğum.
Sen ağırlaştırılmış gerzek misin çocuğum? Ha? Kızı kaçıracaksan kaçır. Uçağın ne suçu var?
Yani.
Affedersiniz, e, çok özür dilerim. E, ateş etmeyi düşünmüyorsunuz değil mi? Çünkü hatırlatmak isterim, şu anda uçaktayız. Ateş...
Ona sonra karar vereceğim. Siz kalkın bakayım şöyle. Geç şöyle sen de hadi teyzeciğim hadi. Şöyle geçin bakayım.
Bir dakika artık ben bir müdahale edeyim. Bana baksana sen birader, bu tarafa doğru bir bak bakalım artık.
Bahadır.
Bu kızı rahat bırakacaksın.
Bahadır, yapma çocuğum. Bak dolaysız anlatıyorum, açık açık yapma. Yapma ulan, yapma.
Ya baba bir dakika ya. Sen merak etme aşkım. Ben şimdi halledeceğim.
Aşkım mı dedi?
Bahadır. Musibet paratoneri Bahadır, yapma ulan.
Aşkım mı dedi İsmail abi? İsmail abi yenge sana çoktan Viking şapkası geçirmiş kafana. Yemin ediyorum. Aldatmış, alageyiğe çevirmiş seni yemin ediyorum.
Ama siz...
Boynuz kulağa geçmiş İsmail abi. Keçi gibi boynuzlamış seni. Ulan zaten at gibiydin. Boynuzlu at oldun vallahi.
Fikri yemin ediyorum boynuzla deşerim seni. Ne diyor bu nezaket?
Neden olmasın İsmail, neden olmasın? Sonuçta o da bir erkek, babası da yanında. Belki beni hemen ister.
Bak öldürürüm onun babasını. Hiçbir şekilde seni isteyemez, tamam mı?
Efendim benim ne hatamı gördünüz Abu Bahadır'dan başka, yapmayın ya.
Korsan Bey, Korsan Bey. Bakın efendim, çok sinirli gördüm sizi. Bu kadar gerilmeye hiç gerek yok. Gerçekten sakin olun lütfen bak. Oo, etleriniz sinirden hep sert sert olmuş. Bırakın silahı, ben size güzel bir reiki yapayım bak.
Geç lan yerine.
Sinir tabii hep kabalaştırıyor.
Ne diyor bunlar nezaket? Allah'ını seversen söyle. Bir, bir, bir cümle söyle ya. Doğru mu söylüyor bunlar? Yalan de.
Ne fark eder İsmail, ne fark eder? O ya da başkası ne fark eder? Beni kaybedince mi kıymete bindi? Öyle değil mi babacığım?
Kız bana babacım dedi. Ben babayı aldım Bahadır.
Ya. Sevdiğim kıza kalp yapıyor ulan. Ulan öldüreyim mi? Bu? Kendimi mi öldüreyim, onu mu öldüreyim? Fikri keseceğim kendimi. Ne yapayım Allah'ını seversen söyle Fikri.
Ya ne yaparsan yap be. İster vur ister öldür. Ben sevdamdan vazgeçmem.
Hay senin sevdanı balık kesirin çılgın eşekleri kovalasın Bahadır. Yapma çocuğum, yapma.
Çocuğun hormonları çarşı izne çıkmış resmen. Bak kardeş, kardeş adamlar bizi öldürecek. Eline koluna sahip çık ne olur bak Allah aşkına biri bir şey yapsın ama ne olur çok rica ederim biri bir şey yapsın artık.
Heh, helal olsun sana teyze, hayatımızı kurtardın, sağ ol.
Ee, ben bu terlikle dört çocuk büyüttüm. Sniper Burcu derler bana mahallede. At onu buraya.
At ulan.
Gerzek, at buraya.
Maşallah kırk numara giyiyor kadın ya.
Buyurun efendim.
Ee,
Bana bak uzun. Elindeki silahı bırakmazsan bu sarı tişörtlü ölür.
Bana bak İsmail abiye bir şey yapma. Bunun başka bir yolu yok mu anlaşmak için? He?
Yok. Yok. Yok ulan yok. Ne yapacaksın? Ulan önüne bak. Ne yapacaksınız ulan? Yok. Hadi yok şu an.
Ya aslında var. Ben olsam babamı rehin alır, beni öyle tehdit ederdim.
Aferin. Aferin. Süper zeka oğlum benim. Tabii lan. Hiç mi? Lan!
Doğru lan. Bak eğer onu bırakmazsan babanı öldürürüm.
Allah kahretsin, çok akıllıca.
Ver bakayım şu silahı. Geç sen de şuraya. Geçin lan!
Ulan Bahadır. Ulan Bahadır. Beyinsizliğin geçit töreninde böyle bayrak tutan Bahadır. Ulan adamın hayatında ilk defa fikri geldi. O da bana... Tövbe yarabbi ya.
Hey ya Rabbim! İyi ki çocuk doğuracağıma hayvan beslemeye karar vermişim zamanında. Çok şükür. Evlerden ırak be.
Nezaket, eğer bana dönmezsen bu uçağı indirtmiyorum aşağı, tamam mı? Hepimizi yakarım ulan!
İsmail Bey, acaba meditasyon denediniz mi? Çünkü meditasyon sizi çok sakinleştirecek. Bakın bırakalım silahı, derin bir nefes alalım. Bırakalım. Nefes al, ver. Al, ver. Hadi siz de bana eşlik edin.
Ulan yine mi sen? Öldürürüm seni. Başka yerinden nefes aldırırım sana. Geç şuraya lan!
Sinir tabii hep kabalaştırıyor ben.
Siz altınıza mı kaçırdınız?
Daha...
İsmail, keşke bu çabalarını biz çıkarken de gösterseydin. Artık her şey bitti diyorum.
Bitmez, bitemez. Ben bitmedi demeden hiçbir şey bitmez Nezaket.
Ya İsmail abi bitmez de uçağı kaçırdık. İnince ne yapacağız?
Çok basit ya. Bir tane helikopter isteyin. Bir de içinde iki milyon dolar olan bir çanta olsun. Basın gidin ondan sonra.
Vermezlerse?
Ne demek vermiyorlar ya? Vermezlerse her on dakikada bir bizden birini vurun.
Geri zekalı. Allah belanı vermedi hayvan.
Yok artık yani, bu böyle bir şey olamaz ya.
Ama öyle olmazsa olmaz, ikna edemezler yoksa.
Yavrum.
Güzelmiş, iyi fikir.
Yavrum sen çoğalmak için niye bundan yaptın? Ha? Saksı al, o tek. Akvaryum al, balık besle. Sana da yazık, bize de yazık be çocuğum.
Haklısınız efendim. Baba mıyım, maymun bakıcısı mıyım belli değil ya.
Dediklerimizi yapmazsanız ben ilk olarak şu bıyıklıyı öldürmekle başlıyorum.
Korsan bana taktı ya. Ulan Bahadır, ulan Bahadır hep senin yüzünden bunlar. Şimdi ne diyor o süper zeka fikirlerin söyle bakayım.
Baba ne yapayım, adamlar çok zeki, yarışamıyorum artık. Kafam almıyor artık da üstesine.
Nezaket, pilota söyle, benim istediklerimi kuleye hemen iletsin.
İstediklerin yerine gelse ne olur İsmail, ben seni istemiyorum.
Sen beni istemiyorsan ben ölürüm, ölürüm be. Al ulan vur beni. Vur, bundan sonra yaşamıyorum ulan ben. Vur ulan beni, vur.
İsmail abim olmadan ben de yaşayamıyorum. Beni de vur.
Vurma. Vurma. Vurma güzel kardeşim, vurma. Uçaktayız şu anda, hatırlatayım ne olur. Vallahi alacağım artık sinirimden. Ne olur vurma.
İsmail, sen beni uğruma ölecek kadar çok mu seviyorsun?
Gerçekten seviyorum. Etkilendin mi?
Hayır be salak.
Uçağı kaçırmak da çok saçma fikirdi ayrıca. Böyle şeylerden etkilenecek kadar avam değilim.
O zaman sana aldığım şu tek taş yüzüğümü de benimle birlikte gör nezaket.
Tek taş mı? Bakayım. Oha, kafam kadar ya. Ya çok tatlı. Keşke baştan söyleseydin evlenme teklif edeceğini bana.
Ay ne kadar tatlılar ya. Bir anda tatlıya güzele bağlandı iş. Ne kadar hoş oldu. Kesin bir şey olacak o zaman. Kesin olacak.
Efendim, bir macerayı daha kazasız belasız atlattık. Allah size mutluluk versin, bir yastıkta kocayın inşallah.
Ya baba, benim bir aşk hikayem daha yarıda kaldı ya. Ya benim hayatımda tek bir şey eksik, o da üç harf. Aşk.
Hayır efendim. Senin hayatında tek bir şey eksik, o da beş harfli. Beyin.
Ay ama çocuk da üzüldü ya, yazık. Baksana çok üzerine gittin çocuğun. Aşk acısı acıtır bilirim.
Bahadır, Bahadır'cığım, kuzum özür dilerim çocuğum, tamam mı? Affettin mi babanı? Bak biz Zimbabwe'ye gidiyoruz. Orada ne kızlar vardır, ne kızlar Bahadır.
Güzel mi diyorsun baba kızlar?
Oğlum güzel ne kelime, ateş, ateş!
Tamam.
Allah'ın manyağı! Uçağı ateş etti, hepimiz öleceğiz! Hepimiz öleceğiz!
Bir dakika ya, bir şey olmadı. Bu silahlar kuru sıkıymış. Biz kazıklandık İsmail abi.
Silahlar kuru sıkı ama aşkım sırılsıklam Fikri. Hadi gel kaptan nikahı kıydıralım.
Hadi gelin business'ın yemeklerini yiyip düğünümüz var.
Ha teyzem.
Ben bu kızın nikahında yemek yemem baba. Kaybeden dedirtmem kendime.
Seni dünyaya getirerek asıl kaybeden ben oldum Bahadır. Yürü çabuk düş önüme çocuğum.